Merhaba, bugün de dünya gündeminde öne çıkan başlıklarla beraberiz. Ida kasırgası Amerika'nın gündeminden düşmüyor. Beyaz Saray, ABD Başkanı Joe Biden'ın bu hafta sonu Ida kasırgasının sonuçlarını araştırmak üzere Louisiana'ya yapacağı ziyareti açıkladı. Joe Biden, yerel ve eyalet liderleriyle görüşecek. Hatırladığınız üzere pazar günü Louisiana'yı saatte 240 km hıza varan bir şiddetle vurmuştu Ida kasırgası. Bu şiddetle ABD'yi vuran en güçlü 5. fırtınaydı. Muhtemelen sel ve rüzgar 10 milyarlarca dolarlık hasarlara neden oldu. Kasırganın Louisiana ve Mississippi'deki 1 milyondan fazla ev ve iş yerini etkilediği konuşuluyor. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, çarşamba günü yaptığı açıklamada Afganistan'daki 20 yıllık Amerikan askeri müdahalesinin sıfır sonuç verdiğini söyledi. Rusya 24 televizyonunda yayınlanan konuşmasında Putin, 20 yıl boyunca bu topraklarda Amerikan birlikleri vardı ve 20 yıl boyunca orada yaşayan insanları medenileştirmeye çalıştılar dedi. Sonuçsa bazı trajediler, bazı kayıplar hem bunu yapanlar için hem ABD için hem de Afganistan'da yaşayan insanlar için daha da fazlası. Negatif değilse de sıfır sonuç dedi. Florida, insanların Covid-19 aşısı zorunluluğu gerektiren işletmelere, okullara ve devlet kurumlarına 5.000 dolar para cezası vermeye başlayacak. Cumhuriyetçi Vali Ron DeSantis, bu yılın başlarında aşı pasaportlarını yasaklayan bir yasa tasarısı imzaladı. Eyalet çapında seçilmiş tek demokrat ve gelecek yılın valilik seçimleri için DeSantis'e meydan okumayı uman bir aday olan tarım komiseri Nikki Fried, para cezalarını eleştirdi.
I'm here to break the rigged system in Florida.
Fried, e-posta ile yaptığı bir açıklamada, Vali DeSantis kendilerini ve topluluklarını Covid-19'dan korumaya çalışan Floridalılara misilleme yapıyor.
It's corrupt, it's anti-democratic, and it's time for something new. She's been teasing the move for weeks now, and Fried was the only Democrat to win a statewide election in 2018.
Bu sadece sağduyuya aykırı değil, aynı zamanda iddia ettiği serbest piyasa ilkelerine de bir hakarettir, dedi.
She has been a harsh critic of Governor DeSantis, especially regarding how he's handled the pandemic.
Çin'de reşit olmayan vatandaşların çevrim içi video oyunları oynamak için ne kadar zaman harcayabileceklerine ilişkin yeni düzenlemeler yürürlüğe girdi. Bu düzenlemelerle birlikte gençlerin çevrim içi oyun süreleri haftada yalnızca 3 saatte sınırlandırılmış oldu. Daha önceki yasa çevrim içi oyun süresini zaten hafta içi günde 90 dakikayla sınırlandırıyordu. Tencent gibi oyun devlerinin ise bu dayatmalar karşısında elleri bağlı durumda. Çarşamba günü İsrailli Kamu Yayın Kurumu Kan'ın yayınladığı bir rapora göre Başbakan Neftali Bennett yakın gelecekte Mısır Cumhurbaşkanı Abdülfettah El-Sisi ile görüşmek üzere Sina Yarımadası'na gidecek. Kan yayıncısının bilgi için herhangi bir kaynak belirtmeden yaptığı habere göre İsrailli liderlerin Arap mevkidaşlarıyla yaptığı ve ancak olaydan sonra ortaya çıkan gizli toplantıların çoğunun aksine Bennett-Sisi oturumu halka açık olacak.
Seçilen ben olmayacağım, Mısır halkı olacak. Sorun ben değilim. Halk iki kez Müslüman kardeşlere hayır dedi. İlk hayır 30 Haziran protestoları, ikinci
Ziyaretin Sina'nın tatil beldesi Şarm El Şeyh'te gerçekleşeceği ve toplantının herhangi bir zaman dilimi belirtilmeden yakında gerçekleşeceği de raporda söylenen bilgiler arasında.
Because it is by His grace that I was delivered from an unjust prosecution.
Kıbrıs'la ilgili gelişmeler de var. ABD'de Demokrat Partili Robert Menendez, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin varlığını işgal olarak nitelendirdi.
I'm so blessed to have two great children.
"Amacım son Türk askerinin Kıbrıs adasından ayrıldığını görmek" diyen Menendez'in bu sözlerine sosyal medyadansa tepkiler yağdı.
And I love you so much I can't.
İngiltere Dışişleri Bakanı Dominic Raab, Afganistan'dan güvenli geçiş görüşmeleri için Katar'a gitti.
It's a great pleasure to be here. Thank you very much for the warm, hospitable welcome.
Dominic Raab, Afganistan'daki durumu görüşmek ve çatışmaların parçaladığı ülkede İngiltere ile hareket eden Afganistan vatandaşlarının güvenli geçişini sağlamak için Perşembe günü Katar Emiri ve Katar Dışişleri Bakanı ile Doha'da bir araya gelecek.
And it was an important opportunity and a great honor to meet with His Highness the Emir as well as His Excellency Sheikh Khalid. We discussed, as well as Afghanistan, the bilateral relationship, which we cherish and we prize and we're excited about building on in.
Mısır'ın başkenti Kahire'de Perşembe günü Filistin Devlet Başkanı Mahmut Abbas, Ürdün Kralı II. Abdullah ve Mısır Cumhurbaşkanı Abdülfettah Es-Sisi arasında üçlü zirve başladı. Resmi Filistin Haber Ajansı VAFA, zirvenin ortak çıkarları ilgilendiren çeşitli konularda yoğun istişare ve koordinasyona devam etmek ve çeşitli formlarda ve her düzeyde Filistin davasına destek konusunda sonraki adımları takip etmek çerçevesinde gerçekleştiğini söyledi. İlerleyen günlerde Filistin'le ilgili diğer gelişmeleri de aktarmaya gayret edeceğiz. İrlanda Perşembe günü Avrupa'nın gizlilik kurallarını ihlal ettiği gerekçesiyle WhatsApp'a 225 milyon euro para cezası verdi. Bu tutar beklenen tutarın yaklaşık 4 katı kadar. Milyonlarca euroluk para cezası Avrupa Birliği'nin 2018'de yürürlüğe giren ve düzenleyicilerin insanların verilerini kötüye kullanmaları durumunda yıllık gelirlerinin %4'üne kadar para cezası kesilmesine izin veren Genel Veri Koruma Yönetmeliği kapsamında alınacak en yüksek ikinci para cezası. Bu kapsamda verilen en büyük ceza ise Lüksemburg'un veri koruma yetkilileri tarafından Temmuz ayında Amazon'a verilen 746 milyon euro para cezasıydı.